Merhaba, ben pratikevyemekleri.com'un kurucusu Sevim Malkalı. Bugün sizlerden gelen çok güzel tarifleri paylaşacağım yine sizinle. İlk tarifimiz şerit börek. Neden şerit börek? Çünkü yufkaları şerit halinde bıçakla böyle 1 santim genişliğinde keserek şeritler halinde yapacağız böreğimizi. Çok lezzetli oluyor, mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Hemen tarifimin malzeme listesine geçmek istiyorum. 6 tane yufka kullanacağız. Tepsinizin büyüklüğüne göre azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Büyük bir tepsi kullanıyorsanız 6 tane yeterli gelecektir. Daha küçük mini fırın tepsileri için mutlaka yufka miktarını azaltmalısınız. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ kullanıyoruz. 125 gram kadar eritilmiş margarin kullanıyoruz. İkisini karıştıracağız. Fazla gibi gelmesin gözünüze çünkü 6 tane yufka kullanıyoruz ve gayet yeterli bir yağ miktarı. 3 tane yumurta kullanıyoruz. Bir kalıp kadar yağsız böreklik sert peynir kullanıyoruz ve 500 ml yani yarım kilo kadar da süt kullanıyoruz. Hemen tarifimize geçelim. İlk önce sos malzemelerini yaparak başlayalım. Yağımızı döküyoruz. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Sıvı yağımızı da ekliyoruz. Hemen çırpıcıyla karıştırıyoruz. Sütümüzü de ekliyoruz. Evet, sosumuz hazır. Ben şimdi sosumu kenara alacağım. Çünkü sosu en son böreğimizin işlemleri bittikten sonra, yani fırına sürmeden önce koyacağız. Üzerine dökeceğiz. Sosumu kenara alıyorum. Hemen önce bir de peynirimizi ezelim. Peyniri ben bir kalıp dedim fakat göz kararı siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ne kadar koymanız gerekiyorsa tepsinizi döşeyecek kadar koyabilirsiniz.
Evet, peynirlerimizi de ufaladık. Şimdi peynirimizi de kenara alalım. Şimdi bir tane yufkayı tepsimizin üzerine yanlardan sarkacak şekilde koyuyoruz. Böyle. Şimdi diğer yufkalarımızı da iki tane yufkayı şöyle açalım. Rulo yapacağız. Böyle yaparsak kesmemiz ve dilimlememiz çok daha kolay oluyor. Evet, bu şekilde yufkalarımızı 1 santim genişliğinde dilimliyoruz. Daha sonra bunu böyle dağınık bir şekilde yufkanın üzerine koyacağız. Sonra peynirimizi koyup geri kalan yufkaları yine aynı bu şekilde dilimleyerek üzerine tekrar gezdireceğiz. Sonra sosumuzu gezdireceğiz. Yufkalarımızı dilimledik. Gördüğünüz gibi uzun uzun şeritler oldu yufkamız. Çok güzel bir görüntüsü oluyor. Açıyoruz yufkalarımızı ve tabanına koyuyoruz.